Arkadaşlar merhaba, Kurskolik kanalına hoş geldiniz. Bu dersimizde sizlerle 12. sınıf kimya kazanım kavrama testlerinden birincisini çözeceğiz. Hazırsak başlayabiliriz. Konumuz kimya ve elektrik. Birinci sorumuz, aşağıdaki bileşiklerde altı çizili olan atomlardan hangisinin yükseltgenme basamağı en büyüktür? Yükseltgenme basamağı bulunurken arkadaşlar bazı kurallarımız var. Onları bilmemiz gerekiyor. Eğer hidrojense hidrojen ametallerle bileşik yaptığında artı 1 değerini, metallerle bileşik yaptığında eksi 1 değerini alır. Yani iki tane alabileceği değer vardır. Artı eksi 1. Eğer 1A grubu metalleri ise 1A grubu metallerin hepsi bileşik yaparken artı 1 değerini alır. Eğer 2A grubu metalleri ise hepsi bunların bileşik yaparken artı 2 değerini alır. Eğer 3A grubundan alüminyumsa o da artı 3 değerini alır. Başka kimler vardı bilmemiz gereken? Oksijen. Oksijen eğer normal bir bileşiğini yapıyorsa, yani oksitleri ise eksi 2 değerini alır. Oksijen peroksitlerinde O2 şeklinde bulunur. Toplamda eksi 2 tek başına eksi 1 değerini alır. Oksijenin bir durumu daha vardı. Oksijen diflorürde flor sadece eksi 1 alacağı için oksijen burada artı 2 alıyordu. Bunları bildikten sonra diğerlerini toplam bileşikse sıfıra eşitleyip, eğer iyonsa iyon yüküne eşitleyip yükseltgenme basamağının değerini bulacağız. Şimdi arkadaşlar başlayalım. A şıkkında hidrojen artı 1, oksijen eksi 2. Hemen şurada gösteriyorum. Bu bileşik olduğu için yükseltgenme basamaklarının toplamı sıfıra eşittir. Hidrojen 1 çarpı 1'den artı 1. Azota x dedik. Artı x. 3 çarpı eksi 2'den eksi 6. Buradan azotun yükseltgenme basamağının değeri ne çıktı? Artı 5. En büyüğünü arıyoruz. Yine potasyum 1A grubu olduğu için artı 1. Oksijen eksi 2. Eksi 8 artı 1 daha eksi 7. Toplamının 0 olabilmesi için MN'nin kaç olması gerekiyor arkadaşlar? Artı 7. Buraya bakıyorum. Oksijen eksi 2 ise potasyum artı 1 ise eksi 6 artı 1 daha eksi 5. Toplamın 0 olabilmesi için kaç olması lazım? Artı 5. Demek ki A'da C'de değil. Kükürtü bulalım. Oksijen eksi 2, sodyum artı 1, 1A grubu metali, artı 2, eksi 8 daha artı 6. 0 olabilmesi için kükürtün artı 6 olması lazım.
Oksijen eksi 2, eksi 8. Artı 3 burada var. Eksi 5 kaldı. 0 olabilmesi için o zaman P'nin artı 5 olması lazım. Bunlardan en büyük olan hangisi? B şıkkı diyoruz. İkinci soru. Tepkimesiyle ilgili yargılarından hangileri doğrudur? İstemli tepkimedir. Enerji açığa çıkmış, kendiliğinden gerçekleşmiş demektir. İstemli tepkimedir. Yanma olayı gerçekleşmektedir. Şimdi oksijenle ne tepkimeye girerse girsin bu olaya ne diyorduk? Yanma olayı diyorduk. O2 molekülündeki oksijen atomları indirgenir. O2'nin yükseltgenme basamağı burada kaç arkadaşlar? O2 molekül şeklinde olduğu için toplam 0. Karşı tarafa geçiyorum. Eksi 2'ye. O zaman 0'dan eksi 2'ye oksijen ne yapmış? İndirgenir. Bu da doğru. E şıkkı. Üçüncü soru. Aşağıdakilerden hangisi indirgenme yarı tepkimesidir? İndirgenme nasıl oluyordu? X atomu eksiye indirgenebilir. Örneğin eksi 1'e. Bir elektron alarak. Ya da X artı 1 atomu bir elektron alarak X sıfıra da indirgenebilir. Yani iyon yükü sıfırdan eksi 1'e, artı 1'den sıfıra, artı 1'den eksi 1'e şeklinde indirgenme oluyorsa elektron alarak gerçekleşen olaylara ne diyorduk? İndirgenme diyorduk. Şimdi bakıyorum elektron vermiş, elektron vermiş, gümüş artı 1'den sıfıra elektron alarak indirgenmiştir. O zaman dördüncü sorumuz. Aşağıda bazı bileşik çiftleri verilmiştir. Buna göre hangilerinde altı çizili olan atomların yükseltgenme basamakları aynıdır? O zaman ne yapacağız? Yükseltgenme basamağı değerini bulacağız. Bakalım. HClO3 için oksijen eksi 2 ise, hidrojen artı 1 ise eksi 6 artı 1 daha eksi 5. 0 olabilmesi için ne olması lazım? Artı 5. Oksijen eksi 2, hidrojen artı 1, eksi 8, artı 3 daha kaç? Eksi 5. 0 olabilmesi için ne olması lazım? Artı 5. O zaman bir de nedir? Birbirine eşit. Gelelim diğerine. Oksijen eksi 2 ise çaprazladığım zaman azotu kaç olarak buluyorum? Artı 5. Şuraya alalım. Azot artı 5. Yine oksijen eksi 2 ise oksijen eksi 2, hidrojen artı 1 ise eksi 6 artı 1 daha eksi 5. Buradaki 0 olabilmesi için ne olacak? Artı 5. Bu da aynı çıktı. Şimdi buraya bakalım. Oksijen eksi 2, sodyum artı 1, artı 2, artı buna x dersek 2x artı 7 çarpı eksi 2'den eksi 14. Neye eşit? 0'a. 2x eşittir 12'ye. X eşittir kaçtır? Artı 6'ya. Yani Cr burada artı 6. Karşı tarafta kaç bakalım?
Aynısını bunun için de yapıyorum. Oksijen eksi 2, hidrojen artı 1. Buna Y diyelim bu sefer. Artı 2, artı Y, eksi 8 eşittir 0'a. Y eşittir. Burada da artı 6 çıkar. Demek ki bu da nedir? Birbirine eşit olduğu için hepsi E şıkkı. Beşinci soru. Tepkimesi ile ilgili yargılarından hangileri doğrudur? Karbon 0 iken arkadaşlar, karbon eksi 2 artı 4 olmuş. Sıfırdan karbon artı 4'e ne yapmış? 4 elektron verip yükseltgenmiş. Kendisi yükseltgenen madde ne özellik gösterir? İndirgen özellik gösterir. Oksijen eksi 2, hidrojen artı 1, eksi 8 artı 1 daha, artı 2 daha, eksi 6, toplam 0 olabilmesi için kükürtün artı 6 olması lazım. Eksi 2 ise buradaki kükürt de artı 4'tür. Yani kükürt artı 6'dan 2 elektron alıp ne yapmış? Artı 4'e indirgenmiş. Oksijen eksi 2, hidrojen artı 1 olduğu için burada hidrojen ve oksijen değerlik değiştirmemiş. Şimdi bu nedir? İndirgenme, yükseltgenme tepkimesi. Burada yükseltgenme var, burada indirgenme var. Peki denkleştirdiğimiz zaman nasıl denkleştiririz? Şurayı bir temizleyelim. Verilen elektron sayısını alınan elektron sayısını eşitleyerek bulduğumuz katsayıları yerine yazıp denkleştirme yapacağız. Verilen elektron sayısı 4, alınan 2. O zaman aşağıya 2 ile çarpıyorum. Elektron sayıları sadeleştikten sonra karbon 0 artı 2 kükürt artı 6. Karşı tarafta karbon artı 4 artı 2 kükürt artı 4 şeklinde denkleştirme yaptık. Bulduğumuz katsayı burada 2. Getirdim yerine yazdım. Burası da 2 yerine yazdım. Kim kaldı denkleşmeyen? Karbonlar 1'e 1. Oksijen ve hidrojen kaldı. Hidrojen girenlerde 4, ürünlerde de 4 olabilmesi için suyun katsayısı kaç olur? 2 olur. Cevabımız nedir? E şıkkı. Altıncı soru. Redoks tepkimesi en küçük katsayılarıyla denkleştirildiğinde gidenlerin toplam katsayısı kaç olur? Şimdi redoks tepkimesine bir bakalım. P burada 0 iken oksijen eksi 2, hidrojen artı 1, eksi 6 artı 1 daha eksi 5. N kaç olur o zaman? Artı 5 olur. Oksijen eksi 2, hidrojen artı 1. Burada oksijen eksi 2, hidrojen artı 1 iken eksi 8 artı 3 daha P artı 5 olmuş. Yani P sıfırdan P artı 5'e kaç elektron alarak vererek yükseltgenmiş? 5 elektron vererek yükseltgenmiş. Oksijen eksi 2 ise azot burada kaçtır? Artı 2. Azot da artı 5 iken 3 elektron alıp azot artı 2'ye indirgenmiş. Alınan elektron sayısı verilen elektron sayısına eşitlenir. Yani yukarıyı 3 ile aşağıyı 5 ile çarpıp bulunan katsayılar uygun bir şekilde yerine yazılır. Şurayı temizleyelim. Katsayılarını yerine yazalım.
Şimdi arkadaşlar P'nin 3 olması lazım, 0. Getiriyoruz. P'nin başına kaç yazıyoruz? 3. Azot artı 5 olanın katsayısının kaç olması lazım? 5. Şimdi burayı kullanarak karşı tarafı tekrar bakalım. P'nin olduğu yer 3 olması lazım. Azotun olduğu yerde o zaman kaç olması lazım? 5. Ne oldu? Karşı tarafta 3 kere 3 9 hidrojen oldu. 5 tanesi buradaysa geriye 4 kaldı. Katsayısı kaçtır o zaman hidrojenin? H2O'nun 2'dir. Şimdi bu durumda girenlerin katsayıları toplamı ne oldu? 3 artı 5 artı 2'den kaçtır? 10'dur. D şıkkı. 7. soru. Hangisinde hidrojen eksi 1 yükseltgenme basamak değerine sahiptir? Hidrojen demiştik. Eğer metallerle bileşik yapıyorsa metalle bileşik yaptığı zaman eksi 1 alır. Ametalle bileşik yaptığı zaman ametalle artı 1 alır. Ya da bir kökle bileşik yapıyorsa hidrojen orada da artı 1 yükseltgenme basamağına sahiptir. Yani hidroksit varsa, sülfat varsa bunların yanında da hidrojen yine artı 1'dir. Burada nedir? Oksijen eksi 2 ise hidrojen artı 1. Bize eksi olanı soruyor. Magnezyum metal artı 2 ise hidrojen eksi 1'dir. B şıkkı hidrojenin eksi 1 olduğu yükseltgenme basamağıdır diyoruz. 8. soru. Hangileri redoks tepkimesine örnektir? Redoks ne demekti arkadaşlar? İndirgenme ve yükseltgenmenin bir arada olduğu tepkimelere redoks denir. İndirgenme ve yükseltgenmenin bir arada olduğu. O zaman sodyum 0, oksijen eksi 2, hidrojen artı 1, hidrojen artı 1, oksijen eksi 2, sodyum artı 1. Sodyum 0'dan artı 1'e ne yapmış? Yükseltgenmiş. Hidrojen molekül şeklinde olduğu için 0, artı 1'den 0'a indirgenmiş. İndirgenme ve yükseltgenme olduğu için burası yükseltgenme, burası indirgenme. Buna redoks diyoruz. Demir 0, kükürt 0, eksi 2, artı 2 şeklinde 0'dan artı 2'ye, 0'dan eksi 2'ye indirgenme, yükseltgenme var. Oksijen eksi 2, hidrojen artı 1. Karşı tarafa bakıyorum 0'a 0, artı 1'den 0'a indirgenme, eksi 2'den 0'a yükseltgenme olmuş. O zaman bu da redokstur. E şıkkı diyoruz cevabımıza. 9. soru. Tepkimesi istemli olarak gerçekleşmektedir. Yani kendi kendine gerçekleşmektedir demek. Ne olmuş burada? Magnezyum 0 iken artı 2'ye ne yapmış? Yükseltgenmiş. Artı 2 iken de kurşun 0'a indirgenmiş. Şimdi kendi yükseltgenen madde, burası yükseltgenme.
Ne özellik gösterir? İndirgen özellik gösterir. Burası indirgenme. Kendi indirgenen madde de ne özellik gösterir? Yükseltgen özellik gösterir diyoruz. Yükseltgen özellik. O zaman magnezyum metali indirgen midir? Evet. Kurşun metali yükseltgendir. Evet. Magnezyum metali yükseltgenmiştir. Kendisi yükseltgenmiştir. Bu da doğru. 1, 2, 3 E şıkkı. 10. soru. Tepkimesi en küçük tam sayıları denkleştirildiğinde H2O'nun katsayısı kaç olur? Yine denkleştirme yapacağız burada da. Şimdi arkadaşlar oksijen eksi 2, K metal olduğu için artı 1, eksi 8, Mn buradan ne olur o zaman? Artı 7 olur 0 olması için. Eksi 1, artı 1, eksi 1, artı 1, eksi 1, artı 2, eksi 2, artı 1, 0. Şimdi değerlik değiştirenleri bir tespit edelim. Mn artı 7'den nereye gitti karşı tarafta? Artı 2'ye. Kaç elektron aldı? 5 elektron. Klor eksi 1'den karşı tarafta eksi 1 eksi 1 0'a gitti bakın. Klor eksi 1 iken karşıda 0 oldu. Kaç klor çıktı? 2. O zaman önce 2 ile denkleştiriyorum. Kaç elektron verdi toplamda? 2 elektron vererek 0'a indirgendi. Yükseltgendi. Şimdi tepkimenin katsayılarını bulacağım. Alınan elektron sayısını verilen elektron sayılarını eşitleyelim. 5 elektron verilen 2 elektron. O zaman yukarıyı 2 ile aşağıyı 5 ile çarpıyorum. 2 Mn artı 7. O zaman Mn'nin katsayısı kaç olmalı burada? 2. Getirdim yerine yazdım. 2 Mn artı 2. Burayı da yerine yazdım. Şimdi arkadaşlar karşı tarafta birkaç tane klor çıktığı için hemen buranın katsayısını yazmıyorum. Önce diğer tarafın klorlarının katsayılarını bir yerleştirelim. 5 klor burada yazdık. Potasyumun katsayısı kaç bakın? 2. O zaman buranın katsayısı da 2'dir. Yani sadece redoksu yapıp bırakmıyorum. Diğerlerini de kontrol ediyorum denkleştirme yaparken. Şimdi karşı tarafta yazılmayan kim kaldı? Hidrojen kaldı. Klorlar tamam mı? Evet. O zaman klorları bir sayalım önce. 2 burada. 2 çarpı 2 4 burada. 5 çarpı 2 de 10 burada. Toplam ne yaptı? 16. O zaman 16 ise buraya da getirip 16 mı yazacağım? Evet. Kaç hidrojen oldu? 8. Getiriyorum o zaman buraya da 16 katsayısını ne yapıyorum? 8. H2O'nun katsayısı kaç oldu? 8 oldu. B şıkkı diyoruz.
11. soru. Tepkimesi ile ilgili hangileri doğrudur? Redoks mudur? Bakalım. Çinko sıfırdan eksi 2, gümüş artı 1'den oksijen eksi 2, çinko artı 2 olmuş. Bakın sıfırdan artı 2'ye ne yaptı? Yükseltgendi. Gümüş de 0 oldu. Artı 1'den 0'a ne yaptı? İndirgendi. Redoks tepkimesidir o zaman. Yükseltgenme ve indirgenmenin bir arada olduğu tepkimelere redoks denir. Peki oksijen yükseltgen, çinko indirgen midir? Çinkonun kendisi sıfırdan artı 2'ye yükseltgendiği için o zaman ne özellik gösterir? İndirgen özellik. Oksijen ise eksi 2, karşı tarafta hala eksi 2, bakın değerlik değiştirmemiş. O zaman oksijen yükseltgen ya da indirgen değildir. Yanlış diyoruz. Buradaki indirgen olan kim arkadaşlar? Gümüş artı 1'den gümüş sıfıra. Ne yapmış? İndirgenmiş. O zaman nedir? İndirgen olan gümüştür. Yükseltgen olan indirgenen gümüştür. Yükseltgen özellik göstermiştir. Pardon. 1 ve 3 doğru. D şıkkı diyoruz. 12. soru, aşağıdakilerden hangisi hem redoks hem de yanma tepkimesidir? Yanmayı bulalım o zaman öncelikle. Yanma demek ne demek? O2 ile tepkimeye girmek demek. O2 tepkimesi. O2 ile tepkimeye girmiş. Peki bakalım bu redoks mu? Yanma tepkimeleri redokstur arkadaşlar. Bakıyoruz. Hidrojen artı 1, karbon buradan eksi 4. Eksi 2 artı 4. Bakın ne oldu? Yükseltgendi. Oksijen 0, eksi 2. Ne oldu oksijen? İndirgendi. O zaman E şıkkı diyoruz. Bu soruyla da testimizin sonuna geldik. Bir dahaki derste görüşmek üzere. Hoşça kalın.